Evet.
Evet. Rüyada yüzük görmek ne demek?
Şimdi yüzük görmek çok güzel de detay soracağım için
Tamam,
Taşlı
artık arada
söyleyeyim
mı,
kaldı.
mesela.
taşsız mı, gümüş mü, altın mı?
Gümüş ve altın yüzük.
Şimdi bir erkek eğer parmağına altın yüzük takmışsa kendi eviyle, kendi yaşantısıyla alakalı dedikodunun var olacağını işaret ediyor. Bekar olan bir kardeşimiz bir nişan yüzüğü ya da bir altın yüzük yine takmışsa o bekar olan kardeşimizin hayatında evliliğiyle alakalı daha evlenmediği için olumsuz durumlar yaşanacağını.
Hı hı.
Bir genç kızımızın gümüş yüzük takmış ise o kardeşimizin Allah nasip ederse tabii ki o durumu yaşarsa dikkat etmesi gereken husus kendisinin sevdiği ya da saydığı kişiyle arasının açılacağını gösterir. Eğer bu kızımız altın yüzük takmışsa o zaman kendi nakşettiği, bendettiği nişan ne demek? Bendetmek demek eski Osmanlıca'da. O yüzden oradaki kişiyle Allah nasip ederse evleneceğini gösterir.